Hareket kontrol dersimizin dördüncü haftasından herkese merhabalar. Bu hafta kaldığımız yerden sürme yöntemlerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, mekanik sistemler,
Sistemler doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. E, omega M motor açısal hızı, omega Y yükün açısal hızı, e, motor e, yük momenti, motor miline indirgenmiş yük momenti, motor yük momenti, J M motorun atalet momenti, J Y yükün atalet momenti olmak üzere sanayide sıklıkla karşılaşılan sürme yöntemleri ve bunlara ilişkin sonuçlar aşağıda verilmiştir. Doğrudan sürme, yani karşılıklı. Bu ne kadar dönüyorsa o kadar, o da o kadar dönüyor. Bu tür e, sistemler elektrik motoru yüke direkt bağlanır. Motor hızı ile yük hızı aynıdır. Toplam atalet motor eylemsizlik ve yük eylemsizliklerinin toplamına eşittir. Doğrudan sürme. Omega M eşittir omega Y. Toplam J M artı J Y. Yani motor yük momenti, atalet indirgenmiş yük momenti, motor motorun yükü. M Y M motor ile indirgenmiş yük momenti dedik. Evet, böyle. Aktarım elemanların üzerinde döner hareket. Şimdi, şimdi burası önemli. Motor ile yük arasında dişli mekanizması içeren harekettir. Çevrim oranının birden farklı olduğu sistemde yük ataletinin motor miline olan etkisi çevrim oranının karesidir. Yani bize ne diyor? Mesela biz burayı yüz devir bölü yüz devirle döndürelim. bire iki oran olsun. yüz devirle döndü. Burası ne kadar dönecek? elli devir dönecek. Değil mi? Yani bire olan olsun, daha kolay olur. yüz devirle döndü. bire on oran var. Ne oldu? yüzde dönerken bu kaç döndü? on devir döndü. Ee, buradaki çıkıştaki e, Newton metrede kaç isteyelim? on Newton metre olsun mesela. on Newton metre burada. on, on dedik buranın e, oranına. bire on dedik oran. on çarpı on Newton metre ne yaptı? Çıkışta böyle. Girişte kaç olacak? E, Newton metresi. yüz devir dedik. E, on devir dedik. yüz devir, on devir, on Newton metre. Burada kaç Newton metre? bir Newton metre. Yani ters orantı. yüz, bir, bir Newton metre çarpı yüz. on Newton metre çarpı on. Kaç yaptı? yüze yüz. Bir, e, arasında ters orantı oluyor. Bu şekilde yani trafo mantığı. Primer, sekonder. Sekonder, primer gir. Öyle. Yani ters orantı var. Akım, gerilim. Gerilim azalırsa akım artıyor.
Böyle düşünebiliriz. Yani buranın dişli oranı azalırsa çıkıştaki e, Newton metremiz artıyor. Neden? Küçülüyor, daha hızlı dönüyor. Bu, bu kadar basit bir mantığı var. Motor miline indirgenmiş yük momenti. Motor e, yük momenti M yük bölü e, Ü verim. O da mesela nereden geldi? on Newton metre bölü on de, e, on neydi? bire on orandan geldi. Ne yaptı burada? bir Newton metre. Motor yük momenti bir Newton metre. Bunu buradan hesapladık. Ne yapmıştık? Çıkıştaki on Newton metreydi ya. Kaç e, oranı vardı? on. on bölü on bir Newton metre. Buradan geldi. Evet. Diğer sayfamıza geçtik. Bir saniye. Verim dedik. Dişlinin verimidir. Motor miline indirgenmiş atalet momenti ise J yük moment J Y bölü U kare. Toplam ataleti hatası olarak hesaplamak için dişlilerin atalet momentlerinde dikkate alınması gerekir. Dişli mekanizmalarına ait atalet momentleri genellikle üretici firmaların kataloglarına verilir. Buna göre toplam atalet momenti J motor, J motor e, bunların indirgenmiş hallerinin hepsini tek tek hesaplayacağız. M D dediğimiz motor tarafındaki dişlinin momenti. M Y D dediğimiz yük tarafındaki dişlinin momenti. M D, M Y D. <clears throat> Ataletin hareket kontrolündeki önemi. Kontrolde kararlılığı bozan ve salınımlara sebep olan en önemli etken enerji biriktiren elemanların sisteme olan etkisidir. Hareket kontrolünde enerji biriktiren sistemler doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünde yük momenti ve atalet momenti sonunda tahrik motoruna indirgenir veya yansıtılır. S sürekli e, sürekli halde hiçbir etkisi olmayan atalet momentinin geçici durumlarda çok önemli sonuçları görülür. Motor momenti hesaplanırken sürekli hal için gerekli olan sürtünme momentinin yanı sıra atalet momentinin oluşturduğu tepki momenti de dikkatle anılmalıdır. Alınmalıdır. Elektrik devrelerinde maksimum güç transfer edilebilmesi için iki sistemin empedanslarının uygun olması gerekiyor. Enerji üreten ve tüketen kaynakların iç dirençlerinin ya da empedanslarının birbirine eşit olması durumunda maksimum güç aktarılabilir. Maksimum güç transfer teoremi, bunun mekanik sistemdeki karşılığı ise enerji aktaran sistemlerin momentlerinin uyumudur. İki sistemin moment uyumunun sağlanması durumunda maksimum güç transfer edilebilir. Yük ataleti ve motor ataleti arasında oran beşten büyük seçilmemelidir. Aksi halde sistemin kararlı çalışma güçleşir.
Burası biraz sözel. Bunları okumak lazım. Ayrıca mekanik gücün P eşittir M omega eşittir F e, V hız olduğu durum düşünülürse sistem gücü ne kadar büyük olursa olsun çıkış momentinin M yük momentinden küçük olduğu durumlarda güç aktarılamaz. Yani diyor ki mesela on kiloluk bir yükün var. Burada on kiloluk bir yükün var. Şöyle göstereyim. Burada on kiloluk bir yüküm var. Burada da motorum var. on kilo burada. Burada da motorum var. Motorum on Newton olduğunda ne olur? Bu askıda kalır. Yani ne aşağı gider ne kendini çeker böyle. Yani yük momentinden küçük olduğu durumda güç aktarılamaz. Yani burası dokuz Newton olsa aşağı düşer. Güç aktaramaz. Pozitif ile ivmelenme hızlanma oluşabilmesi için diyor motor momentinin yük momentinden büyük olma zorunluluğu vardır. Yani burası on bir Newton olursa bir Newton metre ile e, hızlanmaya başlar ve böyle çeker gider. Yani bu şekilde diyebiliriz. Bu da motor momenti eksi motor yük. Ee, burada mesela on bir dedik ya, eksi on. on kilo dedik mesela, oradan bir Newton metre ile gidiyor gibi düşünebiliriz. D omega bir D T. Örneğin bir yarış motor, motor gücü tra-, e, traktörden çok yüksek olmasına karşın sırt sırta bağlandığında yarış otomobili traktörün arkasında sürüklenir. Neden? Çünkü momenti fazla traktörün. Fakat hızı yavaş. Fakat bir traktörde bir otomobil hızına hiçbir zaman yetişemez. Sonuç olarak uygun momentin uygun koşullarda kullanılması gerekir. Yani uygun koşulları bileceğiz. Nerede kullanacağını bileceğiz. Bize neyin ihtiyacının olacağını bileceğiz. Yani moment mi lazım, hız mı lazım? Ona göre orantını kuracağız ve seçimimizi yapacağız. Hesaplamalara göre. Şimdi buna geçmeden önce ee, ya da geçelim. Bunu da anlatalım. Sonra videolarımızı izleyelim. Hız profilleri. Pozisyonlamada kullanılan hız, ivme, moment gibi değişkenler sürücü tarafından değişiklik hareketi e, profillerine göre kontrol edilirler. Bu bölümde hareket kontrol tekniğinde sıkça kullanılan hız profilleri tanıtılmaktadır. Şimdi üçgen hız profili. Üçgen hızda ne oluyor? Ee, hızlı hızlanıyor. Maksimum tepe geçiyor, sonra yavaşlıyor. Bu hız profilde sistem belli bir ivmeye hızlanır. Belli bir hıza ulaştıktan sonra ise aynı ivmeyle yavaşlar durur. Üçgen hız profili kısa mesafelere yüksek hızlı uygulama için uygundur. Bakalım.
Mesela hız profili, trapez hız profili. Bu hız profilinde sistem önce belirli bir ivmeye hızlanır, sabit hızla bir süre devam eder ve sonra aynı ivmeyle yavaşlar. En sık kullanılan hız profillerinden bir tanesidir. Mesela eski asansörler böyle. Mesela ilk kalktı. Mesela beşinci kat son kat. beşinci kata geldi. Ne oldu? Ee, hızlandı hızlandı. Ee, bir, iki, üç, dördüncü katta sabit hıza gitti. Sonra beşinci kata yaklaşırken ne oldu? Yavaşlama başladı. Tak durdu. Ama biraz sarsıntılı. Neden? Keskin dönüşler var. Keskin. Tak diye duruyor. Mesela böyle olsa e, süzülerek durur. O da ne oluyor? S rampa hız profili oluyor. Bakalım ona da. Bu hız profilinde sistem sabit hızla farklı bir ivmeyle hızlanır. Bir süre sabit hızla hareket ettikten sonra simetrik şekilde yavaşlar. Özellikle ivmeleme esnasında yükün yumuşak kalkış ve duruşları ile hareket etmesi gereken durumlarda kullanılan hız profilidir. Yumuşak kalkıyor, yumuşak duruyor. Atelerin çok büyük olduğu durumda bazen zorunlu olarak bu profil, bu profil kullanılır. S eğrisi yükün durumuna göre ayarlanabilir. Burada da bundan bahsettik. Bu haftaki konumuz bu kadar. Şimdi videolarımıza geçelim. Şimdi bu S e, dediğimiz S rampa hız profilini bir inceleyelim. Nerede inceleyelim? Bir asansörde inceleyelim. Şimdi buraya böyle gelirken yavaşlaması lazım. Katılıp gelmesi lazım. Ne olmuş burada frenlerimiz? Bozulmuş. Mesela S rampa buradan yavaşlamaya başlar. Burada dururdu ama ne olmuş? Bozulmuş bu mesela. Yanlış. Şimdi önce demin bahsettiğimiz e, şu kısımda, evet. Şimdi hızı mı ayarlayacağız, momenti mi ayarlayacağız? Bunu ayarlamakta da neyi kullanıyoruz genellikle? Yani bir hızla moment farklı şeyler arkadaşlar. Ee, bunu ayarlamakta da redüktörler kullanıyoruz. Yani diş çakları kullandık, dönüştürdük. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi redüktör dedik. Bir redüktörü inceleyelim.
Kontrol etmek istiyorsan önce redüktöre bakmalısın. Redüktör, döner hareketli ve torku kontrol eden mekanik bir sistemdir.
Evet.
Genellikle bir elektrik motorunun ucuna bağlanır ve motorun hızını düşürerek torkunu arttırır. Yani motorun çok hızlı ama düşük torklu çalıştığı durumlarda redüktör devreye girer ve o gücü işe yarar hale getirir. Örneğin bir vinçte ağır yük kaldırılırken, bir yürüyen bant sisteminde sabit hız gerekirken, bir robot kolunda yüksek hassasiyet gerektiğinde redüktör devrededir. Redüktörler dişli oranlarına göre farklı çıkış hızları ve torkları sunar.
Dişli oranına göre dedik. Kullandığımız dişlerimiz vardı. Konik, e, diğer türlü dişlerimiz vardı. Onlara e, çıkış hızı belirleniyor. Tork ve farklı torklar sunuyor.
Sonsuz vida, planet, helisel, konik, farklı uygulamalar için farklı redüktör türleri vardır.
Evet.
Kısacası gücü işe dönüştürmenin yolu redüktörden geçer.
Bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar.
Ve diğer uygulamalarımıza da bakalım arkadaşlar. Burada bir e, A B B, KUKA olsun, Fanuc, Yaskawa'nın e, robot kollarının iç mekanizması, yani her bir eklemdeki dönüş mekanizmalarını görüyoruz. Bir inceleyelim. E, hep servo motordan e, adım saymasından bahsediyoruz. Bir de robot kollarda nasıl oluyor bu işlemler, onlara bakalım. <clears throat> Evet, gördüğümüz gibi mesela videomuzu açalım. Bakın. Görüyor muyuz? Burası daha yavaş dönerken burası daha hızlı dönerek ama hassas bir e, açıyla e, dönmeyi tamamlıyor. Bakın. on tur dönerken beş tur dönüyor. Burası da iki tur dönüyor ve hassasiyeti ayarlıyorum. Mesela burada da farklı bir e, mekanizma var içerisinde. Gördüğümüz gibi. Bu videomuzda böyle. Diğer videomuza bakalım. Yine e, robot kolların KUKA'nın e, hassasiyetini gösterdiği bir video. Gördüğümüz gibi. Bakın. Bunlar kaç eklemli oluyor? Bakalım. İlk alt eklem kendi etrafında tüm gövdeyi döndüren eklem. İkinci eklem e, bu kısımda, yani yukarı aşağı ilk eklemi yukarı aşağı yaptığı eklem. Üçüncü eklem bu kısımda. Dördüncü eklem kendi kafasını döndürüyor. Bakın. Beşinci eklemimiz burada hem böyle döndürüyor hem de e, şu kısımdaki altıncı eklem, yedinci eklem kafadaki uç, robot kontrol ekranımız. Adım sayılarımız var burada. Hangi adımda neyi yaptığını gösteriyor. Sırayla döngü halinde adımları tamamlıyor. Bu şekilde. Bunu da geçelim. Ee, diğer bir e, Fiat Egea'nın üretim hattının videosu var. Onu izleyelim. Bir üretim hattı fabrika ortamı nasıl? Fabrika ortamını görmüş olalım.
Geçmeden şöyle bakalım. <clears throat> Evet, yine robot kollarımız. Ee, evet, bakalım.
Şu anda gözlüklerimizi taktık. Gövde üretim alanına geldik.
Evet.
Nedir burası? Neler yapılıyor?
Ee, burası biraz önce gördüğümüz pres atölyemizde basılan saç parçaların birleştirilerek gövde haline getirildiği, araç gövdesi haline getirildiği atölyemiz. İşlemlerin çok büyük bir bölümü robotlarla gerçekleştiriliyor.
Burada şunu fark ettim. Tahmin ettiğimden çok daha az sayıda insan var.
Demin bu kısımdaki robotlar puntolama robotları, kaynak yapıyorlar. Parçaları tutturan robotlar.
Burada şunu fark ettim. Tahmin ettiğimden çok daha az sayıda insan var.
Evet, şuradaki gördüğümüz robotun ka- kafası e, iki ucuyla e, aradaki yüksek akım geçirerek parçaları puntalıyorlar. Yine bir KUKA robotumuz tahmin edersem. Fabrikanın içerisi.
Şimdi Ege hattının sağ tarafımızda yan çerçevesinin hazırlandığı hattı görüyoruz.
Burası da üretim hattı.
Sol tarafımızda ise yan çerçeveler ve taban grubunun birleşerek tavanla birleştirilip gövde haline geldiği ana istasyonlarımızı görüyoruz.
Burası bir üretim hattı. Tüm robot kollar mesela ilk baştan buradan başlıyorsa robot kol ilk parçayı alıyor. Ee, çalışan parçaları yerlerine koyuyor. Fiksürlerine yerleştiriyor. Sonra parçalar puntolandıktan sonra diğer kısma, diğer robot kolun olduğu bölüme atıyor. Yani robot kollar kendi aralarıyla da haberleşiyorlar bu, bu kısımda. <clears throat> E, ardından o kısımda da gerekli parçalar birleştirildikten sonra diğer kısma. Yani bir arada bir taşıyıcı robot kollarımız var. Bir işlemi yapan e, punto robot kolları var. Bu şekilde adım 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 e, üretim hattının giderek e, arabamızın bölümleri kaynatılmış, birleştirilmiş oluyorlar. İzleyelim.
Jomoli. Robot kol markasıymış.
Eğer şimdi başlasam altı ay içinde İngilizcem nasıl olur?
Pardon. Evet. Açalım.
Ana birleştirme istasyonumuz burası aslında. Bundan önceki iki istasyonda parçalar bir araya getirildi. Burada geometrinin oluştuğu, gövde geometrisini oluşturduğumuz en önemli istasyon.
Evet. Puntolama işlemini burada yapıyor direkt.
Biliyorsunuz Egea'nın üç tane ayrı gövdesi var. Sedan, hatchback ve station wagon. Şu anda örneğin hatchback gövde yapılıyor. Ee, belki görüyorsunuz orada fikstürün üzerinde yazıyor.
Evet.
Eğer bir sonraki gelen gövde sedan olacak olursa bu fikstür çıkıyor. Otomatik
Bak şurada.
olarak sedanın fikstürü
Şu iki ucu e, birbirine temas ederek e, puntolama kaynağını yapmış oluyor. <clears throat> Bunların kafası farklı değişiyor. Lazer punto var. E, gazaltı e, kaynak kısımları var. Yani bunlar çeşit çeşit robotlar, çeşit çeşit üretim bantlarında, üretim istasyonlarında kullanılabilir. Ben bunlara değinmek istedim. E, bu hafta da burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, gelecek hafta görüşmek üzere. Bay bay.